Evet arkadaşlar, şimdi nasıl lazer yapıldığını göstereceğim. Lazer kutusu bakkaldan aldım. Şimdi yanmaz çünkü pili takılı değil. Şimdi burada öncelikle bunun yayı var. Yayı takmalıyım. Yayı tak, taktıktan sonra bu büyüteç, yani ışığın ileri gitmesini sağlıyor. Bunu C D V durumların içinden de bulabilirsiniz yani. Bunun dışa bükük tarafını yapmalısınız çünkü öbür tarafı yaparsanız gitmez. Sonra bunu koyduktan sonra bunun e, ayarı var. Bunun ayarını üstüne takacağız. Bir saniye. Ee, üstüne takayım. Kamerayı tek ben çektiğim için çünkü tutamıyorum ha. Buradan taktım ve yavaşça döndürüyorum. Bir saniye. Döndüreyim. Heh. Şimdi böyle oluyor. Bundan sonra üç tane pil var. Bu pilleri de takacağım. Bunun içinde bir tane poşet olması lazım. Poşet yok da bir tane kağıt. Onu takmalısınız yoksa yanmıyor ışık. iki üç tane pili taktıktan sonra ağzını sıçayım, düştü. Bunu taktıktan sonra kapağını kapatıyorum. Bunu bir milyon dolarda da bulabilirsiniz yani. Çok kolay. Sonra böyle yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Pili az olduğu için şimdi de gündüz ya, gözükmüyor. Belki göremezsiniz ama ışığı yanıyor. Gördüğünüz gibi yayılıyor. Kamerayı ne hale getiriyor. Sakın kamerayı tutmayınız, kamera bozuluyor.